Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese
Bugün sizlerle birlikte kurban sığınağı oynayacağız. Her zamanki gibi arkadaşım Zeynep var yanımda da.
Bu arkadaşım Zümra var yanında.
Ne diyeceğim? <laughs> Kalacak şey bitti. Söyleyecek.
İşte oynuyoruz.
Aa, kıza bak.
Oynuyoruz zaten.
Çok güzel.
Ne?
Kız çok güzel.
Ya ben beğenmedim, dişlerini beğenmedim.
Ya bizim tipimize bak ya. Tipsiz biz.
<laughs> Hadi gir.
Ya of, çok güzel.
Gir.
Gir, gir. Hadi.
Girdi.
Var mıyız ikimiz de?
Allah'ım.
Ben yokum. Çık çabuk çık.
Ben yok.
Oh. Sen giremezsin çünkü herkes girdi. Oldu. Tamam gir.
Tamam gir, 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 gir. Birazdan yazacak adımız.
Arkadaşlar bu arada az önce herkese merhabalar arkadaşlar dedim ya.
Bakalım.
Biraz sesli söylediğim için sesim kesildi.
Ben de herkese merhabalar arkadaşlar derken az kalsın ben de söyleyecektim.
Kızın babasına bak, çok güzel bunlar. Çok güzel, çok güzel. Bizim tipimiz.
Ben şunu beğendim. Şunu. Bak dans ya. Dans edeni beğendim.
Ben ikisini de çok beğendim ya. Çok güzel. Aa, İnşallah onlar ölmez de bizimle, İnşallah birisiyle beraber, bir şey değil mi?
Ama biz
İnşallah ikimiz kalırız ve onların ikisi kalır.
evet.
İkimizden biri gidecek.
Roblox'lular ya belki iyi oynayabilirler. Kötü oynayanlarla vs kalır. <laughs> Değil mi?
Evet. Arkadaşlar önümde. <laughs> Şurada biri var. Çıplak ayak. <laughs>
Dur bir ben giriyorum. Bir <laughs> Aa Zümra merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Şu kilidi atacağım ben. Kilidi atacağım. Öyle ben iyi oluyor oynuyorum.
Ve bunlar arkadaş galiba. Çünkü yan yanalar hep.
Ben sarıyım.
Ben lacivert diyorum. Mavi gibi bir şeyim işte. Ne mavisi?
Ben
Böyle bilmem ne mavisi.
<coughs>
Ne yaptın?
senin rengini gördüm, turkuaz o.
Ha, evet turkuaz işte. Ben de seninkini gördüm. Bakayım. Üstü ten rengi gibi bir şey.
Belki böyle koyu sarı, koyu sarı. Koyu sarı.
Evet, koyu sarı.
Geçen yıl aynı.
Biri bir şey yazmış diyecek. Ben burada çok iyiyim. Kimse de beni yenemez.
<laughs>
Ben dondum. Aa, ben oyunda değilim, ana menüde kaldım.
Oyun da öyle.
Vallahi oyunda değilim, ana menüde kaldım. Zümra.
Bana da öyle olmuştu. Oyundan atmıyor, merak etme.
Tamam.
Git kız git öl.
Hangi oyunu oynuyorsunuz?
Bir tane kazık oyunu. Kazık oluyoruz.
Ne oyunu?
Kazık oyunu. Kazık oluyoruz. Duk.
Ben seni nereden izleyemiyorum ya. Yok.
Ya kız git ya.
Ben senin odana girdim.
Ölmüyor kız da.
Ben senin yanına gittim.
Kız da öl. Kız öl ya. Kazıklanmıyor ya. Ben kazıklandım.
Ben üst kattayım.
Bir şey değil mi? Sen birinci olacaksın.
Yani senin...
Bana öyle
Aa,
olduğunda ben birinci olmuştum. Sen birinci olacaksın. Beni ve o beğendiğimiz kızlardan kahverengi saçlıyı seç. Tamam.
tamam.
Çok heyecanlandım. İnşallah zor bir şey gelmez.
İnşallah ben kazanırım. İnşallah onlar da iyi oynamıyordur. Ben kazandım. Evet. <laughs> Evet ama kazandım işte. Çok güzel. <laughs>
Bana da tekrardan öyle olsun. Beni ve o kızı seç. Tamam. O kahverengi saçlı kızı seç.
Tamam.
Beğendiğimizden.
Ya da suya düştüm. Suya düştüm. Siyah suya düştüm.
Çok heyecanlandım.
Tacım da benim anne ne kadar güzel.
Çok heyecanlandım.
Merhaba Zümra. Bak arkandayım.
Oh. Bak şuradaki bak göstereceğim. Çabuk gitmem gerekiyor. Çabuk çabuk koş.
O anladım. Morlu değil mi? Mor. Mor adı yazıyor üstünde.
Evet bu. Evet.
Tamam.
Üstünde mor adı yazıyor. Oha, çok korkuyorum. İnşallah zordur değildir.
Hadi bakalım. Şimdi ilk önce seni seçelim. Sonra senin istediğini seçelim. Hadi bak. <laughs> Hadi bakalım.
İlk önce benim istediğimi seç. Tamam.
Ama ben seni seçmiştim.
Neyse. Tamam. Lacivert gibi. <laughs> Ay düşünsene herkes beni izliyormuş.
Bu değil mi?
Evet bu.
Bu da değil mi?
Evet. Ay çok heyecanlandım valla.
Bıktım. Ben seni izleyeceğim tabii ki.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada gideceğim ben. Aa, bu kolay ya.
Herkes izliyor. Ne?
İnşallah kolay gibi. Bana bu kolay geliyor. Çünkü bana bu çıktığında ben kazanmıştım.
İşte.
<laughs> Dört.
Ne biliyor musun?
Oha!
Önemli olan önde olman değil.
Beni dört kişi izliyor.
Önemli olan en fazla aşamayı atlaman.
Beni dört kişi izliyor.
Tamam mı?
O da bir kişi izliyor.
İki kişi izliyor onu.
He. Ama beni daha dört kişi izliyor. Oha.
Ben de seni izliyorum. Ben de söylüyorum içine. Yani ben olmasaydım üç kişi izlerdi.
Beni de üç kişi izlerdi. Eşit olurdu. Oo. Arkadaşlar, bana şans dileyin.
Like atıp abone olun da Zümra gaza gelsin geçsin.
Gaza gelmeyeyim.
Ne? Gaza gelsin derken iyi geçsin demek istedim.
Ya of, düştüm ya.
Hayır. Ama önemli olan en çok aşamayı atlaman. Önemli olan şey değil.
Evet.
En geride olman değil. Aşama atlaman lazım. Mesela o böyle şey çok gerilerde kaldı. Sen çok ileri gittin ama düştün. Ama sen kazanıyorsun. Çünkü sen daha çok ileri gittin daha önceden.
Evet.
O şu anda yeniden o kazanamaz bu durumda.
O burayı zor yapıyor.
Bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Ben erken ölmek istemiyorum. Zaten şey olmayacaksın ki. Herkes oynarken birisi Royal olabiliyor.
Ben ölürsem ya gıcık mısın oyun?
Royal'ın seçtiği kişi Royal olamıyor.
Ben ölürsem video biter.
Öyle olursa daha oho video şey olur ya. Sıfır kişi izleme olur.
Ya gıcık mısın kız? Hayırdır sana? Hayır. Ya Rabbim.
Bu kızın iyi oynadığını öğrendi. Bu kız da beni hiç. Hayır.
Ama bu kız da çok güzel oynuyor kesinlikle.
Kesin.
İyi ki bunu seçmişsin. İyi ki bunu istemişim. Aa, kankasını da bırakacak gidecek. Oh canıma da değsin.
Hep onu seçeceğim ben Royal olduğumda. <laughs> Ölene kadar seçeceğim.
Evet.
Veya kankasını.
Kankasını da seçelim.
On tabii de kankası izliyordur.
Bak. Evet, kesin kankası. Bir tane çocuk.
Normalde onun adı Butterfly'miş. Onun adı Butterfly'miş. Normalde adı.
Ya öyle tek tek geçmeye çalışırsam olacağı bu tabii.
Şey diyeceğim. Herkesin eski adı yazıyordu. Benim şeyim yazıyor. Zümra.
Neyi?
Benim neydi? Takma adım yazıyor.
Benim de.
Ama isimlerde öyle. Ya böyle üstünde ad yazarken de böyle şey olmuyor. Takma ad yazmıyor. Eski adın yazıyor.
Evet. Ama
Yine Fayızat mesela senin ilk adın.
şeylerde normal şey yazıyor. Takma ad yazıyor. Ya. Neyse ben
Şu anda senin kazanma ihtimalin var. Ve 30 saniye kalmış, senin kazanma ihtimalin çok var.
bir şey diyeyim mi? Ben kazanacağım.
Evet.
Kız çok...
Zümra'yı bir alkışlayalım şimdi. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, ay 5, 4, 3, 2,
Ya kıza hayır. <gasps> Kız beni ittirdi. Bana ne?
nasıl yaptı? Ama yine de Zümra kazanacak. Dındırı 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 dındırı.
O o.
<laughs>
Canıma da değsin, canıma da değsin.
Çünkü ben gitti kankası.
O o. Da o.
<laughs>
O. O. Canıma da değsin, canıma da değsin.
Şimdi düşmanımız kankası.
O.
<laughs> Kankası şu anda çok sinirlenmiş.
Oha! Oha, 11 dakika olmuş. <coughs>
Ne?
Ne ara oldu?
Bir turda. Yok artık ya.
Ne ara ya? Hızlı geçiyor zaman.
Bak kankası o kadar küstü ki. <laughs> Boş boş suratına bakıyor bak.
Bir şey diyeyim mi?
Kanka.
Kankası oyundan çıktı.
Oh, oh canım. <laughs>
O bu taraftan.
Onun için çıktı. Başka server'a girdi.
O bu taraftan.
Değil mi?
O.
Onun için çıktı.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir.
Ay düştüm. <laughs> Gördün mü beni?
Aman Evet. Benim yanıma gelecekken gelmeye çalışıyorsun.
<laughs> Ay benim o ben hayalimi izliyorum. Oh be.
O canıma da değsin.
<laughs>
O. Ne yapacağız burada?
Oh be, oh. Burada lazerlerin üstünden atacağız ama seni geri geri götürüyor.
Ha? Ne saçma bir oyun ya. Çık şu oyundan. Video bitti.
Eskiden geri geri götürmüyordu. Artık götürüyor ya. Ay iyi ki royal olmuşum.
Herkese bay bay arkadaşlar.
Değil mi?
Videomuz bitti. Bu ne ya? Çıkıyorum oyundan.
Çıkma.
Şaka. Ya neyse, kazanmak önemli değil ki. Oyun yani.
Ay, ama ben çok mutlu oldum şu anda. Çünkü en sevmediğim oyun buydu. <laughs>
En sevmediğim oyun başlandı.
O hani gazlar geliyordu ya, ondan sonra kafana şey balon takıyordun. Balondan da gazlardan kurtuluyordun. O oyunu ben çok seviyorum.
Gıcık mısın oyun? Oha. Geri gör. Oha.
Oho, birisine bak.
Evet, o kız Robux vermiş kesinlikle.
Nasıl gidiyor? Yok, onun yeteneği ben görüyorum buradan. Yeteneği ya da bug yapıyor.
Evet bak.
Ya bug ya Robux vermiş ya da yeteneği. Değil mi?
Evet. Yeteneği ise
Öldü.
oh canım acıdı. Oh, canım acıdı.
Onun kankası kim ya?
Onun kankası yok galiba. <laughs> Onu destekleyen...
Hayır, onun değil. Ha, o oyundan çıkmıştı değil mi? <laughs>
Ya hayırdır bana?
Ya birisi yan...
Hayırdır, hayırdır.
Aa, ben buradan geleyim değil mi? Aa, duvarın arkasına bakıyorum. Tüm lazerler dünyanın dışına çıkmış.
Evet ben de gördüm az önce. Bu ne dedim. Hayırdır dedim oyuna. Ya of, neymiş bu oyun? Sarı saçlı kız kazanacak.
<laughs>
Çünkü o en öne gitti. Değil mi?
Nerede ben göremiyorum.
Hayır gitmişti ya.
Benim tabletim var. Ne?
O gitmişti ya en öne az önce.
Yok ama. Neymiş bakayım onun adına. O şey. Ole Bole 4.
Oha, taktiğini buldum.
<laughs>
Her saniye zıplayacaksın.
Ne?
Taktiği o.
Taksiyi bulan Zümra Kartal alkışlıyoruz. Tüh.
Çuk çuk çuk.
Sarı kızla, sarı saçlı kız hala gidiyor. Evet.
Sarı saçlı kız kazandı.
Evet seyirciler. Ole Bole 4 en öndedir.
Yapma bence, boşuna yapıyorsun demektir. Sen neredesin?
Ben Royal'imi izliyorum.
He.
En önde bir tane yer var. O yerden sizi izliyorum. Görünmez cam var oradan. Oradan sizi izliyorum ben.
Elf Nure.
Elif Nur.
Elf.
Elif Nur mu? Aa, Elif Nur mu?
Yok.
Galiba. O en öne giden sarı saçlı. Ama ben adlardan bakıyorum.
Of gıcık.
O kel. Allah Allah.
<coughs>
Robux verdi. Kesin Robux verdi. Robux'suz karakter ama Robux verdi kesin.
Robux, bazı kişiler Robux'suz Robux'lu ama Robux'suz eşyalar alıyor. Robux'suz gözükmek için.
Evet.
Gıcık. Aa, buymuş.
İşte o sarı saçlı kız değil bu.
Oha, Robux vermiş bu kesinlikle. En öne falan gitmedi değil mi?
Evet gitmedi, ben görmedim. Ay Allah'ım beni seçmesin.
Aa, burada Robux verme var. Diğer turda mesela kraliyet ailesinden böyle kral olur, kraliçe ol filan. Orada var Robux, 20 Robux.
Anlamadım beni.
Ben
MK'yi mi izleyelim, YSF'yi mi izleyelim?
canlı da canlı. Sen hangisini izliyorsun?
Hangi? Turuncuyu izleyelim ya.
Tamam, ben de onu.
Ay Allah'ım iyi ki ben gelmemişim matematik.
Ben gelseydim ablama koşardım direkt.
Ben de.
Sen abine koşardın değil mi?
Benim ablam olsaydı koşardım. Ben ne yapardım biliyor musun? Annemin telefonundan hesap makinesi açardım. <laughs>
Aa, şu anda hangisi en önde?
Şu anda ben ikisini izleyebiliyorum. Nasıl biliyor musun?
Ben de.
Böyle ekranı uzaklaştırıp diğerine bakabiliyorum. Vallahi kahverengili bitirdi.
Evet, kahverengili kız.
Bitirmek üzere.
Keşke onu izleseydik.
Kahverengili alkışlıyorum.
Diğeri bir tane bile yapamadı resmen. 3 tane kaldı kahverengi.
Neredeyse. Neredeyse.
2 tane kaldı. Bir tane kaldı ve 0 tane kaldı.
Ve bitti.
Kahverengili birinci.
Bye bye turuncu, bye bye.
Kahverengili birinci. Kahverengili birinci.
Bye bye turuncu. Bye. Ağlıyorum şu anda.
<laughs>
<laughs> Neden ağlıyorum ki sanmıyorum. <laughs> Sen videoyu bitirdin mi?
He?
Sen videoyu bitirdin mi?
Hayır.
Hala video çalışıyor mu?
Evet. Bu tur bitene kadar çalış.
Benim karakterim yok. Kaç dakika oldu?
18.
Oo, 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 yok artık.
Ben 28 falan dakika yapıyorum videoları hep. Ya da 20.
Ne?
Oha.
Zümra.
Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Hadi hadi. Ya of ya.
Hayır. O kahverenginin topunu ittirelim.
En zoru.
Bunu kendimizinkini ittirmeyelim.
Elinde sonunda birisininki düşecek. <laughs> Ya ama sen birinci ol.
İlk başta kahverengini düşüreceğiz, tamam mı?
Sen birinci oldun. Ben birinci olayım bu sefer.
Kahverengini düşür. Zümra senin cesaretin var ama ben şey yapamıyorum. Zümra topunu koru. Ha. Koruma. Koruma. Zümra gidiyor mu topu? Ay dur dur dur. Git ha. Zümra bir şey diyeceğim. Senin cesaretin var ama. Şey ben bazılarını yapamıyorum.
Ya gitti topum ya.
<laughs>
Topum musun nesin?
Valla kendimi alkışlıyorum.
Bu turda da
Zümra mecburen bu ikinizi seçeceğim.
bu turda kimi seç biliyor musun?
Kahve.
He, ikimizi seçmek zor. Aa, Elif Nur var bir de.
Kimle seçeceğim?
Elif Nur'la beni seçme. Siyahlıyı seç. Kahverengili.
Kahverengiliyle onu Elif Nur'u mu seçeyim?
Hayır, beni. Beni seç.
Kimle? Senin?
Kahverengiliyi.
Tamam.
Bir dakika. Ben çok korktum şimdi. Ay, neyse beni seç. Benim de <coughs> deşaretim var. Desaretim. Deşar. İlk
Sen ne kim? Sen ne kim?
kahverengili.
Tamam. Seçtim.
Bu turu da yapalım, bitsin video.
Bum.
Çünkü 20 dakika oldu. 21 dakika.
Bum, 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 bum.
Çabuk yapalım. Çabuk çabuk çabuk. Ya geçsene be. Çok sıkıcısın zaman.
Ben izleyeceğim.
İnşallah şey gelir. Herkes beni izliyor.
Herkes beni izliyor.
Evet.
Ay ben de, ay. Bunda sen iyisin. Ben yaparım, bu çok kolay falan demiştin sen.
Evet, çok kolay. Yoruldum ben hayat gelme üstüne.
Sürekli ekrana basın, tamam mı? İlk başta böyle kendinizi ölçün. Tamam mı böyle? Bak öyle ölçün işte. Sürekli bas, sürekli bas.
Aa, hayırdır?
Şimdi ay,
Tekte öldüm sandım.
sürekli bas.
Ya nasıl ölüyorum? Yapacağım. Keşke kahverengi. Oh oh canım da. Oh oh canım. Oh oh canım da. Oh oh. Ya hayırdır kızım sana, hayırdır oğlum. Ya hayırdır ya hayır.
<laughs>
31. 30 dakika kaldı, Allah kahretmesin. Ya of, kaybettim ya. O 5 oldu, ben 2. Hayırdır?
10 saniye.
Ya bana ne? Ama bana ne, hile.
10 saniye.
Oh oh canım.
5 saniye.
Kaybettim. Hayır ya.
0.
Dörtüm ya. Ay. Arkamı döndüm. Baksana bana.
Hı hı.
Neyse. Kaybettim.
Beni izle.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın.
Bana da, bana da, bana da.
Yorum da yapın. Like da atın. Abone de olun. Herkese bay bay.